Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere ikinci altı ay hakkında bilgi vereceğim. İkinci altıya nasıl kalabilirim? İkinci altıya kaldım. Herhangi bir ücret veyahut da sigorta yapıyorlar mı? İkinci altıya kalmam sivil hayatımda bana ne gibi artıları var? İkinci altıya kaldım. Türk Silahlı Kuvvetleri personel temininde bana ekstra puan verecekler mi? İkinci altıya kalan askerler hafta sonu izne çıkıyorlar mı? Bu gibi birçok sorunuzu bu videoda cevaplayacağım arkadaşlar. Öncelikle ikinci altıya kalabilmek için birinci altayınızı bitirmeniz gerekiyor. Birinci altayınızın içinde sizlere komutanlarınız ara ara ikinci altıya kalmanız için sizlere tekliflerde bulunacaklar. Faydaları hakkında bilgi verecekler. Eğer bu da sizin kafanıza yatarsa ve siz sivilde bekleyen bir işiniz yoksa ikinci altıya kalmak gayet güzel bir tekliftir. İkinci altıya kaldınız. Sözleşmeniz başlamadan sözleşmenizi tekrar iptal edebilirsiniz. Sözleşmeniz başladıktan sonra feshetmeyi düşünüyorsanız bunların belirli prosedürleri, onlara uyarak feshetmeniz gerekmektedir arkadaşlar. İkinci altıya kaldığınızda size bir ücret ödeniyor mu? Evet, size bir ücret ödeniyor. Bu ücret asgari ücrettir. 4253 TL yanlış hatırlamıyorsam. Aynı zamanda bu ücret limitinde sizlere sigorta da yapılıyor. Yani bu ne demektir? Siz oranın artık personelisiniz demektir. İkinci altıya kaldığınız sivil hayatınızda ne gibi pozitif yanları olur? Arkadaşlar, TOKİ'den eğer ev almak istiyorsanız kurada sizlere öncelik tanınıyor. Aynı zamanda sivil hayata geçtiğiniz zaman bir iş kurmak istiyorsanız devlet bankaları, vakıf, halk ve ziraat bankaları size uygun faizli kredi veriyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'nde personel alımına başvurdum. Bana ekstra puan verin. Evet arkadaşlar, 10 ile 20 puan arasında size ekstra puan veriyor. Aynı zamanda komutanların size referans olma imkanını da sağlıyor. Bunların yanı sıra işte hafta sonu izni var mı? Hayır arkadaşlar, şu an Türk Silahlı Kuvvetleri'nin tüm Mehmetçiğe hafta sonu izinleri kapalı olduğu için pandemiden dolayı sizlere kapalı. Eğer açılırsa hafta sonu siz de izne çıkabilirsiniz. Diğer askerlerden hiçbir farkınız yok. Onlar sadece 6 ay askerlik yapar. Siz ikinci 6 ayınızı yani profesyonel olarak yapıyorsunuz. İşte sözleşmeler ve uzman çavuşluk başvurularında size ekstra puan katar. Komutanlarınız size mektup vererek nasıl diyeyim referans olmalarını sağlar ikinci 6 aya kalmanız. Yani kısacası dışarıda bir işiniz yoksa ikinci 6 ay gayet caziptir. <coughs> Bunların yanı sıra kırmızı ve hudut bölgelerinde askerlik yapıyorsunuz. Yani orada ikinci altı ayınızı yapıyorsunuz. Size ekstra bir de hudut tazminatı eklenir. Yani 4250 liraya bir de hudut tazminatları ne kadar onun hakkında bir bilgim yok. Bir de o kadar size hudut tazminatı eklenir. Maaşınız artar. İşin doğrusu budur. Ben sözleşmemi feshetmek istiyorum. Veyahut da sözleşmem neler karşısında fesholunur? Arkadaşlar 3 defa tutanak yemeniz doğrultusunda sözleşmeniz fesholunur. Yani sizle TSK'nın sözleşme kayıtsız ve şartsız fesholunur ve size terhis edilir.
İkincisi izin tecavüzü. 6 gün izniniz var diye biliyorum. 6 günlük izne gittiniz. 6 gününüzü çok çok geçirdiniz. Geri dönmediniz veyahut da çok 20 günden fazla rapor aldınız. Bu da sizin TSK ile aranızda olan sözleşmenin feshedilmesine sebebiyet verir. Bunun ileride herhangi bir sıkıntısını yaşar mısınız? Hayır arkadaşlar. Bu aranızda bir sözleşme, siz bu sözleşme bozulabilir. Yani bu tamamen sizin tasarrufunuza kalmış. Yemeniz, içmeniz, barınmanız tamamen Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından karşılanmaktadır. Hiçbir şekilde size ne barınmaya, ne yemeye, ne de farklı bir şeye ücret alınmamaktadır arkadaşlar. Dediğim gibi siz diğer erler gibisiniz. Sadece siz profesyonel olarak ikinci altı ayınızı yapmaktasınız. Komutanlarınız size uygun görürse onbaşı veya da çavuş rütbelerinde verebilir ikinci altı ayınız olduğu için. Yani bu siz ve komutanlarınız arasında bir şeydir. Eğer sivil hayatınızda düzenli bir işiniz yoksa ikinci altı aya kalmanız hem sizin için çok faydalı olacak hem de Türk Silahlı Kuvvetleri için çok çok faydalı olacak. Nihayetinde askerlik 12 aydan 6 aya düştü. Yani göz açıp kapayıncaya kadar geçiyor süre. Ne kadar Acemi Birliği'nde bu çok çok yavaş geçiyor da olsa aslında usta birliğine gittiğinizde ne çabuk geldim ne çabuk gidiyorum diyeceksiniz. Bundan emin olun. İkinci altayı düşünün. Hem size hem de devletimize faydalıdır. Bu videoda da merak ettiğiniz, ikinci altay ile ilgili merak ettiğiniz sorular varsa videomuzun altına yorum bırakmanız yeterlidir. Biz size hemen geri dönüş yapıyoruz. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.